Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an Ordu'nun Çambaşı Yaylası'ndayız. Kısrakala Obası'ndayız. Burada bugün koyun çek koyun yıkama videosu çekeceğiz. Manzaramız çok güzel. Ordu'nun en güzel yaylalarından bir tanesidir Kısrakala. Manzarayı da görüyorsunuz. Sizler için şahane bir video hazırlamayı düşünüyoruz. Evet, birazdan işleme başlıyoruz. Yaklaşık üç dört saat gibi sürecek. Ondan sonra kış hazırlıkları bitmiş oluyor hayvanlarımızın. Teşekkür ediyoruz.
Ya. İyi ki bir şişem var ya. Aha, al.
Sen bunların ikisini cebine al.
Bu tutuyor, o da tutuyor. Valla. Bunlar havadan kontak. En sona bıraktı.
Onun değil oğlum, o onun değil. O geçti ondan çıktı. O onun değil.
on kişi, on kişiye satmış bir koyunu.
He, onun değil. O geçti o. Allah rahmet eylesin.
Ömer başla.
Mehmet abi bu benim çocukluğum gibi.
Aynen, aynen.
Kaçıyor yıkanmaktan.
Ahmet Bey, beni bir çek de bana WhatsApp'tan atarsın.
Bu. Kartal Bey, telefonunuzu rica edeyim. Bundan çekim yapamam. Ekran görüntüsü alacağım.
Aldın mı?
Aldım.
Çektin mi sakar şişe?
Çektim.
Bırak de bırak. Tut.
Gel. Lan lan mübarek hayvana bak bak. Bak geleyim Mehmet abi. Gel. Alın da koyunlar da ikisi gitsin.
Bak. Bak.
Ne aksi koyunlar arkadaş ya. Kıra doğru gitmiyorlar ya. Ahmet abi bu tarafa gel abi. Şu tarafa gel. Koyuyor.
Gel kızım gel. Gel lan yanaş la. Yanaş la.
Fatih dayı aman gözünü seveyim ağrıtma bak bunu on kişi istedi.
Ay senin. Satmışlar ya on kişiye sattım diye.
Gelir o gelir Samet gel. Ey.
Öbür koyuna girdiyse takılma lan.
Girmedi, girmedi.
Daha ya la daha ya. Hay kızım hay hay. Ey. Bak mübarek hayvana bak bak bak. Bak.
Atlasana Ersin oraya.
Nedir o?
Ahmet öbür tarafa geç.
Geldi Samet şunu.
Dur ha orada. Ne oldu? Solda gel.
Burada hangi koyun var lan?
Burada buraya sığmayan koyunlar. Ağrıtma. Kartal, ağrı beri koy yavrum, ağrı ip basma orada bir yerde.
Abi aşağıya aşağıya.
Götür geçsin. Niye geçiyor? Getirdi geçseydi. Niye geçmedi? Geçseydin ha, kahve vardı şurada işte biraz sonra. Götür koyunlar şey. Bak şimdi topluya bak. Bak. Bak tamam takılma topluya.
Ha buradan atalım içeriye ya Mehmet.
Abi benim bıraktığım.
Yıkadığımızı. Bir geçek var buranın abi. Atalım atalım. Abi alamıyor.
Oh, koku ne kadar güzel la abi. Şimdi yayla yok.
Doğan Bey, bu koku sizi motive ediyor herhalde.
Aynen öyle. Çok güzel bir koku. Alıştık küçükken bu kokuya. Duramayık daha.
Abi.
Duramıyor işte duramıyor.
Kurcala Mehmet Ağam yıkamadan duramıyor.
Samet şu öbür topluyu da at. Tut ha buradan atalım getir.
Benim koyunlara baksana maşallah.
Allah.
Tamam bir tanesini atsan yeter ya.
Gemi gibi olmuş. Hepsini tanıdım ki.
Daha üst tarafta.
Aha da abi benim boynuzlu abi.
Para var mı?
Götür Ersin diyelme.
Abi da yıkayalım o zaman.
Ama çamur alın ya.
Öyle mi? Kötü.
Allah Allah, o dağ tarafını yapacak.
Kral av dağ tarafına doğru gidin la.
Ne alayım sana bir? Aha Antika da burada da efsane. Antika bile ne güzel olmuş. Yayla farkı da. Mehmet abi Antika goşlandı mı?
Antika kim lan?
Vardı ya.
Antika koçlandı da antikanın durumu iyi değil.
Kötü mü?
Abi kafasında aşağı.
Zor yüzüyor. Zor yüzüyor.
Dur oğlum.
Maşallah of koyunum da güzel olmuş.
Çevir çevir.
Lan anca bulmuşsun şeyini. Ters dönmüşsün sen.
Şenol abi sen abi buraya geçerdin. Soner de abi alt tarafı.
Öyle dedim sana ben ha.
Kartal müdürüm. Telefonun çalıyor. Sürmeli. Bakayım mı?
Abi var.
Alo. Ee, Ahmet ben.
Aa Ersin o zaman olmadı işte şimdi bak.
Abi ne ben ya Doğan'ın boynu da.
İyiyim, sen nasılsın?
Heh. Alın onu.
Yıkanacak.
Kartal şeyde, e, yaylada şu anda.
Öbür koyunu buraya katalım.
Ersin abi sen avru
Koyun yıkıyor.
Sana şu koyunu bak al, güvez koyunu al.
Al bak daha bu.
<laughs> Sen ne yapıyorsun?
Dönerim şimdi.
Doğan da burada. Ben söyleyeyim Doğan'a.
Koyunu koyuna karıştırmadan al o güvez koyunu.
Ee, salonda var mı? Şey, evden alsın mı?
Evde de var. Evde de var.
Evden alabilirsin kardeşim. Evde evde.
Hepiniz bir anda gitmeyin ha.
Leyla yenge evdeymiş. Evden al. Tamam, görüşürüz.
Oğlum boynuzu senden gelmiyor değil mi?
Ha koyun ha. Samet koyunu ha ha.
Aa sana.
Dur.
Kartal müdürüm. Çok uzak kaldın ya.
Bir dışarıda bekle boyun ağrıyor gri bak. Nasıl iş? Dur o zaman. Gelsin gidiyor. Ha geliyor ha.
Kaç.
Tamam abi. Şuraya iyi bak koyalım.
Dur. Dur dur.
Bir.
Sonra şu koyun geldi, şu koyunu al sonra. Sonra. Al koyunu yakala.
Az dur ya.
Ha geldi geldi Doğan.
Yakalayayım mı?
Ha buradan kaç. Kaç abi buradan.
Abiler beri gel abiler.
Buradan kaçın. Oradan yoldan kaç.
Abiye gelsin gel. Gel hemen.
La geçen altı açık aç.
Abi burada dur sonra.
Şener abi sen nereye gidiyorsun?
Ah. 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 Ah.
Geçtim.
Sana fındık var bunda. Bir kişi. Ne oldu öyle mi?
O alttan alttan alın. Çok ileride durma Şener abi.
O kakaların yanından da al. Hadi öyle alttan da al ha.
Gergedan benim yanıma gelişi olmuyor.
Ha, burada da var ya. Burada da var. Buyurdu koyun Ben mi ettim ya Allah Allah.
Ya abi dipçi bekle bak. Abi kafasını kas koyunun gel vur kafasına koy ver.
Buyur Doğancığım.
Korkma ya, korkma koyunu yavaş yavaş ya.
O zaman son çek.
Abi geçen indiler. Onların durmayı bilir.
Bu senden gelen dedim abi.
Tamam sıkıntı.
Hasta olanlar
Ay amına koyayım kafasını.
Ha?
Bu boşluk lan Mehmet abi gerçekten mi?
senden Ersin'den gelen oyunlar durmuyor.
Ne bileyim işte maşallah.
Ersin gibi difirik.
Geleceğin nesi herhalde.
Hep iyiler sizin, kötüler benim. Hep difirikler benim. Siz canınızı sıkma, hep benden gelen difirik.
Artık dursun dursun dursun.
Avul rengini orada bırak
Oynatıyor mu?
Ya abi bir ağlama sesi var orada, o ağla kim la ağlayan?
temizlesinler.
Birisi ağlıyor Doğan, kim o?
He?
Biri ağlıyor onlarla.
Ersin abi mi ağlıyor da? Demesin mi? Başka yoldan gelelim de elin koyunlarına bakarız. Kim geliyormuş diye.
Öyle mi dedi lan?
Ha ha öyle dedi.
Eyvah.
Ama çok tehlikelisin var ya. <laughs> Buraya gel bakayım şunu.
La dedim Gırcalı ağam kızar bize dedim.
Ha şunu tut da. Şşş.
Zamanında gidelim dedim.
Şunu tut da tavuğda pıtıra var. Abile tut abile pıtıranı temizleyeceğim ha. Abilerimden tut.
Gırcalı ağam bize kızar dedim. Gelemediler diye dedim. Acele et dedim. İyi demiş miyim Mehmet abi?
İyi demişsin. Geç bile kaldı. Geç geç.
Şimdi yana bu koyunun yarısı bitmesi lazımdı ya.
Hep senin yüzünden.
Her şey benim yüzümden. Tamam la ben her şeyi kabul edeyim bugün.
Bu kadar adam yok ya. Birer koyun yıkasak dönerik.
He he tabii canım.
Ben tek başıma elli koyun yıkayayım hala. Ordu'da.
Öyle senin yıkadığın gibi olsaydı biz de yıkardık.
Kışın kışın.
Hangi koyundan yıkayayım?
Hızlı yine he?
Hangi koyundan yıkayayım?
Kendi koyunu, kendi koyunu yıkıyor la tek
Yani e, tek tek yıkayayım mı?
tek tek yıkıyor.
İyi gidi. Ben azmedeyim yapamayacağım iş olmadı.
Gençler ne yapalım biliyor musun? Hava elimizdekileri daha tutman.
He.
Şunu çıkaralım şuradan, şu geri kalan koyunu da koyalım buraya, rahat edelim. Bu iş
Hangi oyunu?
Arkada koyun var ha.
bizi yoracak.
Nerede?
Sağda.
Ha.
Hepsi almadı ki.
Az biraz daha yıkayalım, az boşalsın, kaç koyun var geride Mehmet abi, sıkışık oldu.
Geride elli, yetmiş
Yüz koyun yok.
Ersin abi küçücük kuzu tutmuşsun.
seksen koyun yok.
Yakışıyor mu senin o kalıba?
Ben o çocuk tutup getireyim, ben elimde tutayım sadece, ben ellemeyeyim.
Evet Mehmet abi, durumlar ne abi?
Çok güzel.
Kardeşlerini almışım, birini sağını birini solağını.
Oo.
Daha senin sıktığın yere gelmez abi.
Aynen aynen. Yok. Sizin gibi kardeşler olunca gelmez.
Yeni muhtarımın sesi de çıkmıyor.
Muhtarın tamam ya.
Muhtarım tamam da muhtarım.
Muhtarım durum ne?
Tamam muhtar. Şş.
Kaç oyumuz var?
Baba. Durum şeyleri birleşebilir her
Buyur la.
Vazelin var ya hepsi.
an. Rakipleri.
Allah Allah.
He, o derece.
Bizim bir şeyden haberimiz yok abi.
Babamın koyunu patlattı herhalde öyle.
Bir kıyıdan çekildi diyorlar bizim
Allah
Hangi koyun?
için.
O kelekli emir koyun da.
Bugün yine çekildi tantanası var.
Aydın'da. Bir koyun var.
Tamam adamın dalağına sıçmış da.
Getir.
<laughs> Öyle çekme, öyle çekilmez.
Kuzuyu tanıdım.
Lazım tabii.
Ne diyorsun abi?
Benim olduğu için.
Nereden senin bu kuzu ya?
Yok kuzu. Senin mi kuzu?
Bu kuzu nereden senin Allah?
Yarganlı mı diye ya.
Vallahi. Abi şişeyi göreyim mi?
Muhtar abi Bahar'ın bağ sattığı çiçekler
Ben karaları
Ben değil mi?
daha bunlar.
keserim abi. Bu ne lan maşallah.
He? Bağ sattığımız Bahar'ın çiçekler daha.
Keser misin abi?
Bunu değiller. Bende de var da bunların yanında piş bir şey.
Şene.
Sen zaten, sen Mehmet abisin.
Kara şişe şey isteyeyim Murat, satayım mı?
Kara çiçek hani lan?
Sen de.
Kara çiçek yok lan.
Ben elimde
Kafası kara topluma.
Komple.
Tutayım mı ben de abi?
Ersin abi tutma tutma.
Dur biraz, dur biraz almaz oğlum, yüz koyun var sıkışır.
üç tane gelen bak şişekmiş, göreyim mi koyunu?
Al dur.
Ha.
Benimkinin üçü var.
Şişenin ne olduğunu biliyor musun?
Bileyim.
Ben şu anda bir şey satamıyorum.
Koyundan topludan sonra şişekler.
Geçen senenin diyorsun.
Aynen.
He?
Tipe bak ne de güzel ha.
Hele.
Abi çeksene bize be ya. Allah neler yaratıyor ya.
Yok dedim la.
Baksana güzel
Yok mu dedi?
He.
maşallah.
Ben alırım dedim hele adama.
Aha benimki nasıl olmuş abi?
La tutman daha diyeyim, tutman koyun alıcı yok diyeyim.
La sıkışır az, az daha yıkayalım la.
Sıkışmaz koyun hep burada tam koyunluk yer var şu anda.
Ben, ben
Rahat rahat yıkayalım.
Aha bu koyun benim nasıl olmuş maşallah.
karışmam. Boyun yerine ne vereceğim?
He?
Ne yerine ne vereceğim?
Sap.
O sap oluyor mu bana?
Oluyor tabi.
O parayla satmam biliyorsun beni.
Güzel olmuş ama ya. Kartal bu senindir ha.
Vallahi parayla satmam.
Lan abi koyun kimin?
Ha?
Bu da doğanın.
Ağlayayım zaten.
Bu da benim de Mehmet abiden alma herhalde.
Ya hep ağlatma ya.
Senden mi alma?
Benden benden.
Ersin abi de böyle koyun.
Mehmet'ten geçme, benden değil.
Ersin abi de böyle koyun ne ya? Dur Doğan abi ya.
Bende bir şey yok la, ben çubukçuyum la.
Ya Mehmet abi diyorum ki adamlar yukarıda bizi bekliyor. Bak adam sana sonra laf söyleyecek diyeyim. Az değil şeyden Kuylu'dan yukarı gidelim dedi.
Ne var bu kuyuluda?
Kimi, kimin koyu, kimin koyunu gelirmiş diye güzel koyun bakarız diye.
Örse... Şşt, bağ var bak. Örsemiş mi bu bağ, ne varmış şurada? Bak yine beni galiye hiç almıyorlar. Ben ne diyeyim, sen ne yapıyorsun Samet ya?
Tamam la, ondan sonra tutma Samet la. Getir onu, oy verme.
Nene attı da geldi.
Meme hattı da iyi abi. Çift meme falan yok. Maşallah.
Niye ağrı diyen sen şimdi bu koyunu Doğan?
Bakayım da abi.
Da yalnız bu satılacak Doğan Bey.
Yok abi çok güzel ya.
Çok barda başı.
Olsun.
Baş edemezsin o an bunu.
İyi.
Ne kadar barda başı bunlar biliyor musun sen? Tele vuran, tele koyunu moyunu te...
Öğre öğ bunu öğretirim ben ya.
öğretirsin. Ben öğretemedim ki sen öğren.
Tam Giresun koyunu gibi. Kafa Arap, vücudu beyaz.
Başlarım Giresun'la Miresun'la ya. Bir tane de şey var, şişek var, burnu güllü.
Doğan.
Bunları hemen satalım abi işaretleyip.
İşaretini vurdum ben zaten.
Alır abi sen.
Çıkacak koyunların tamamının işaretini vurdum.
Doğan abi kalpten götüreceksiniz, az durun ya.
Geçsin yenisini alsın.
Sayım çok oldu diyeyim, da azalıyor diyeyim. Bunlar hala beni eritiyorlar.
Yenisini al geç sen de.
Abi denk gelirse olur da hemen nerede olur?
Ama onlar çok bahçeye bırakamazsın, ben sana söyleyeyim.
Ersin abi.
Valla.
Hep telden komple koyun toplarsın. Bu kuyruksuz koyun.
Oğlum Er...
Bu neymiş da öyle o?
Mehmet abi.
O ilk koyunu. Bu mu? Suzan nasıl abi?
Suzan'da hiçbir şey yok, hep kısır o.
Val nasıl tutamadı mı? Go koş tutmadı mı?
Attı kuzuyu.
Ne diyeyim ne abi?
Ee,
Koçlanırsa koçlanır bir daha.
dün koçlanıyordu yine.
Anam yaylayı. Babaanne
Babaannede bir şey yok şu an. En son bitti herhalde.
şey e, sakalak.
Sakalak bir kere koş, daha koçlanmadı herhalde.
Sen şuraya yanaşsana, onu orada ne
Güvez abi, büyük
Tamam daha
podyumda mı
güvez.
tutma tutma dur bırak daha tutma.
Büyük güvez.
Tutmuyor.
Doğan Bey şunu bir tutar mısın bir zahmet?
Büyük güvez de koçlanıyor da öbür ince bir güvez var uzun kuyruklu.
Koyun koyun bakayım.
Bu koç çok koçlanıyor.
Tamam daha tutma şimdi. Şey koyun alacakmışım buraya.
Tek tek kuzu alıştırıyorduk daha güveze geçen sene Kartal abimle.
Samanlıkçı.
Bak şimdi. Aa yıkan da orada.
Evet, güzel bir yayla gününde çalışmaya
Samanlıkçı.
Ersin'den de o koyun.
devam ediyoruz. Hava çok güzel, manzara çok güzel.
Kısır koyunları söyleyeyim size.
Ormanın içinde güzel, temiz koku.
Ersin'den de o koyun. He? Ersin'den.
Hava harika.
Şişek de ya. Av, sana şişek olmadığı mi gitti şimdi.
Ciğerlerimizi oksijenle yüklüyoruz.
Hangi la o gümüş koyunu da o koyun?
He.
Bu da mı yeni koçlanıyor?
Ayrıca e, yan tarafta orman olduğu için ayılar koyun yemek için geliyor.
Koçlanıyor bir daha hiç koçlanıyor.
Yabani hayat da aynı şekilde devam ediyor. Kaldığımız yerden bir yer, birazdan devam edeceğiz.
Ahmet Bey.
La orada poşette var o.
O da gelecekti bugün. Geldi mi bilmiyorum ki.
Geçerken baktık da göremedik.
Simit var ha.
O, o zaman gelmemiş daha can.
Er, e, Ersin, Ersin'in işi gücü fırıldak Ahmet.
Bu ne? Sen sevindin. Sevindin ne bu Mehmet oğlum oldu deyince.
Ne soruyorsun ya? Tam fırıldak adam ya.
Mehmet oğlum.
Baksana herif çaralamış kuyulu köyüne şey aramaya gidiyor.
Ersin.
Ersin sana ne yaptı? Ben anlamadım Mehmet abi.
Hayret ya.
Beni dinle.
Ben kuyruk önüne falan gitmedim. Yalan konuşma.
Biz adam bekliyor koyun yıkamaya, Ersin koyun bakmaya gidiyor.
Adam bana kırk kere sordu. Abi nereden gidelim? La direksiyondaki sensin diyorum adama. Nereden gidersen git diyorum. Kabak yine.
Sen ben olsam deme, demedin mi kuyudan ağrı gidelim diye koyun bakalım diye.
Bu ben olsam dedim. Direksiyondaki sensin. Yine kabak bizim başımıza döndü. Döndü dolaştı. İhale bize patladı. Ama koca karı sevinmiş oğlum oldu deyince bu deli doğayınca.
<laughs> Dedesi çok sevindi, kendi ismini verdi de.
Ha, bir samanlıkçı daha arıyor. Buyur samanlıkçı. Ben niye yapayım? Hiç akşam aradım seni.
Murat abiler de buradaymış abi dün.
He, bir hayırlı yolculuklar diyeyim dedim ya.
Murat abim buradaydı dün.
Neredesin sen? Neredesin?
Aydın abiyle mi geldi Kollina ile?
He. Şeyle geldiler. Büyük abine.
Susuzun mu?
Koyun aldıydı. Abi Şener abin, Şener amcan koyunu sattı.
İyi, biz de koyun yıkıyoruz.
Evet, Sultan Hanım'la dört ay sonra tekrar karşılaştık. Sultan Hanım biraz darılmış bize.
Nasıl abi?
Darıldın mı lan? Darıldın mı?
Tamam köpek.
İyi değil mi? Üç yaşındaymış daha köpek.
Öbürü de dalaşamıyor, öbür köpek de boş.
Ya seninki de iki yaşında ya. Seninki daha atmaca gibi ya.
Ha.
Sultan Hanım'la özlet, özlem gideriyoruz şu an.
Eti çok ya. Et yemekten dönerci çırağı gibi olmuş.
Kızım benim ya, kızım benim ya, kızım benim ya.
Nerede attın bunu?
Atölyede, kerestede, deri çaldı.
Kızım benim ya.
<laughs>
Sultan.
İkisi de bağımsız yerdeymiş la.
Ha.
Yok, köpeğin evi uğraydı ya.
Ya şeyin atölye'cilerin köpeği o ya.
Sen ne yaptın? Yaylacı mı oldun la başımıza?
Bunu kandırmışlar, hopa getirmişler.
Başımıza yaylacı mı oldun?
Bir deneyelim dedim yerde. Mehmet abi oradayız daha orada. Ha bu koysun lan. Anladın mı? Ha.
Bu beni çok sever. Bunun eğitimini ben verdim.
Benim işim ne bu be?
Edemiyor değil mi abi? Ama küçük zarları tutuyor abi.
Sultan.
Kendi şeyin koyun olanı köpeklerini atmış. Şunları göster iyi.
İki ay sonra gelecek evine görevi bittiği zaman.
Aha koyun, aha koyun olanı köpeğini çığırtıyor abi.
Her gece ayılarla mücadele ediyor.
Aha koyun olanın köpeğini çığırtıyor.
Geçen gün ayıdan bir şamar yemişliği var.
Öyle olsun ya.
Yaylada da kurtlarla mücadele
Çöpçü de öyle yapma.
Hakim hakim var ya koyun olanı.
etti. Yaralandı ama yılmadı.
Bura kendi mıntıkası.
Gözü korkmadı hala.
Değil mi?
Gözü korkmayan köpek çok değerli bir köpektir.
Bizim ev, evin arkasındaki yerler abi.
Tamam, bura kendi mıntıkası.
Taliplisi çok fazla.
Ötesi bağımsız. Burada dalaşamaz yani, korkar.
Yurt dışına, yurt dışından bile yavru isteyen var.
Anladın mı bak, sen yanlış yapmışsın.
Bakalım bu sene yavru vermeyi düşünüyoruz.
Bizim evin arkasında.
Sen yanlış yapmışsın.
Kartal Bey,
Hemen var mı bizim evin arkasında?
Senin orada daha farklı olurdu.
bu köpeğin değeri ne kadar? Piyasa değeri.
Bir dahakine çağır.
Sen hiç köpeğe destek vermemişsin.
Bunun değeri rakamla ölçülmez ama çok değerli bir köpek.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun.
Irk bir köpek. Annesi babası çok soylu bir köpek.
Köpeğe ses açacaksın. Ses abinin yanında daha farklı olurdu köpek.
Bu tür hayvanlar, sadece hayvanların tipine bakıp aldanmamak lazım.
Atlayacak ha, Tut ya.
Cesareti
Tut
Erdem'i tikliği,
önemlidir. Bu köpek çok
demeyin ya.
Erdem'i tikliği, bu da
İyi iyi.
cesaretli bir köpek.
Erdem'inkini tikliği bir şeyler diyor da.
O yüzden değerini katlıyor.
Öyle.
Sen köpeğe güç vereceksin.
Kaç yaşında?
Güç vereceksin.
Bir buçuk yaşında Sultan Hanım.
Güç.
Ne diyor oğlum bu salla dediğin zaman çatır çatır ettirecek bir.
Can köpeğim la.
Mehmet Bey, koyun yıkama nasıl gidiyor?
İyi gidiyor kardeş be.
O ya bir de. Hep patikleri yaralanmış.
Muhtar işi sıkıntı yok, farfarcıya ya.
Benim işim o yok oğlum.
<laughs> Farfarcıya ya, muhtarın yaptığı ne iş var?
Senin gibi şey değilim ya. Ersin. Bu camışlar nerede camışlar?
Ha? Abi.
He?
Camışlar şeyde kaldı abi, Şambaşı boğazında.
Camışlar nerede?
Ya kızım.
Camışçı.
Şambaşı.
Çam, çam başı boğazına dönememiş
Duygusallaşma.
Ama müdür söz verdi bana.
camışlar.
Kartal Bey söz verdi bana bir camış alacak şeyden, Bafra'ya gidecek bundan. Gidecek mi müdürüm? Camış alacaksın bana.
Ne kadar attı ya?
Kartal. Bu camışçı ne olacak?
Gözleri büyüdü.
Bizim Karadeniz'de ailelerin lakabı vardır. Ersin Bey'in ailesi camışçı olarak tanınır. Büyük dedesi
Öyle değil.
Sultan kızım.
Sivas'tan ilk camışı çalıp orduya getiren adam.
Kızım.
İzledin mi diyor?
Camışçı ama müdür bana söz verdi camış alacak şeyden Bafra'dan.
Bu iddialar karşısında sessiz mi kalacaksın Ersin Bey?
Almasın. Yok ya bunlar konuşsun.
Orada değil mi? Haydi.
Abi deden gerçekten camış çalmış mı çalmamış mı?
Çalmamıştı sen kendi dedene karıştırma benim dedemi.
Ama Tık Dursun öyle söylüyor.
<laughs> Tık Dursun mu?
Tık Dursun öyle söylüyor. Evet.
Bir şey diyecektim de neyse demeyeyim. Dursun dayıma selam eder.
Şirin.
Samet abi sakalak şişe tut. Sertleri tutmaya bak.
Gel.
Tamam benim oyunu geldi.
Benim oyunum mu abi? Senden vermedi ha. Gençliklerimiz daha güzeldi. Daha şekilli, paçalı koyunlar vardı.
Bu oyun aslında sırf kuyruğuna kurt ataydın gidecekti ama. Kaldı yine. Çok çile çektirdi bu abi.
Kartal Bey, günün kapanış konuşmasını yapar mısınız?
Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bugün ayrıca güzel bir önemi var. Ee, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını burada da kutlamaya devam edeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının mekanı cennet olsun. Bize bu ülkeyi, bu yurdu hediye ettikleri için onlara çok teşekkür ediyoruz.
Şimdi av kutuyu da al oğlum buradan bak.
Minnetle, minnetle arıyoruz.
Bak şeye gidiyor Sultan abi kızsana.
Lan! Çıkın lan!
Buradan da bütün üretici arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Bu ne? Kaybol!
Kolaylıklar diliyoruz. Aynı şekilde üretmeye devam. Sağ olsunlar, onlar ürettiği sürece bu ülkemizde et sıkıntısı olmayacak.
Ayıp! Şol eşek seni!
Teşekkür ederiz Kartal Bey.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.